Skyrunner. Uzmanlar uçan kişisel araçların gelecekte kullanılmaya başlanacağına inanıyor. Skyrunner da bunun harika bir örneği. Bu sıradan bir off-road aracın boyutlarını geçmiyor. Ancak yalnızca yolda ve arazide değil, aynı zamanda havada da kullanılabiliyor. Buradaki en önemli şey Skyrunner'ın yalnızca izleyebileceğiniz bir prototip olmaması. Bu şu anda halkın kullanabileceği dünyadaki ilk uçan araçlardan biri. Ancak bu araç hiç ucuz değil. Skyrunner'ı şu anda resmi sayfasından iki yüz otuz bin dolara satın alabilirsiniz. Ancak teslimat için bulunduğunuz yere ve bekleyen listesine bağlı olarak iki hafta ile altı aya kadar beklemeniz gerekebilir. Ama önce aracın özelliklerine bir bakalım. Skyrunner, şoför ve yolcu olmak üzere iki kişilik olarak tasarlandı. Aracın taşıma kapasitesi iki yüz altmış üç kilogram. Aracın karadaki maksimum hızı saatte yüz on iki kilometre. Araç altı yüz kırk kilometre mesafe kat edebiliyor. Araç havada ise biraz yavaş ilerliyor. Skyrunner'ın havadaki maksimum hızı saatte yetmiş iki kilometre. Solo. Uzaktan bakınca havalı bir oyuncak gibi görünse de bu aslında tam teçhizatlı bir elektrikli araç. Kanadalı şirket Electra Machina'da çalışan tasarımcılar bu parlak icatlarına geleceğin aracı ismini veriyor ve bunun için çok geçerli bir sebepleri var. Eşsiz, üç tekerlekli tasarımı sayesinde Solo standart bir yolcu arabasının yarısı kadar yer kaplıyor. Ve tabii ki bu durum aracın çok daha kolay bir şekilde park edilmesini sağlıyor. Aracın maksimum hızı saatte yüz yirmi dokuz kilometre ve araç yüz altmış bir kilometre menzile sahip. Peki ama Solo'yu geleneksel arabalardan daha iyi yapan şey ne? İlk olarak emisyonsuz olması ve bu yüzden de doğa dostu olması. İkinci olarak da çok daha uygun bir bakım maliyetine sahip olması. Aracın fiyatı on sekiz bin beş yüz dolar. Ferox Azaris. Bu araç ilk olarak iki bin on sekiz yılında duyuruldu. Orijinal olarak gelişmiş savunma araştırma projesi ajansı DARPA için geliştirilmiş olsa da beş yüz bin dolara olan herkes bu aracı satın alabilir. Evet, başta insansız olması planlanan gezgin aracın fiyatı bu. Azaris, Avustralyalı şirket Ferox tarafından üretildi. Bu A T V ve buggy karışımı altı tekerlekli off-road araç, eşsiz sürüş sistemi tasarımıyla diğer araçlardan bir adım öne çıkıyor. Arka tekerleklerde hidrolik motorlar bulunuyor. Esnek iletim hattı aracın çok daha kompakt olmasını sağlıyor. Arabada kullanılan özel boru sistemi arabanın iç alanının daha verimli bir şekilde kullanılmasını sağlıyor. Buna ek olarak bu sistem aracın minimum kayıpla büyük bir itme kuvveti yaratmasını sağlıyor. Ve tabii ki eğer isterseniz araçta iç yakımlı motor yerine elektrikli motor kullanılmasını talep edebilirsiniz.
Arcimoto Roadster. Daha ucuz bir şey mi arıyorsunuz? O zaman bu yirmi dört bin dolarlık mini arabaya muhakkak bakmalısınız. Üstelik şu anda ön sipariş verebileceğiniz bu araç bu yılın ilk yarısında müşterilere teslim edilmeye başlanacak. Amerikalı şirket Arcimoto'nun geliştirdiği Roadster'ın garip bir görüntüsü ve üç tekerlekli bir tasarımı var. Bu da aracın iki kişilik olduğu anlamına geliyor. Aracın maksimum hızı saatte yüz yirmi kilometre. Bu aracın da pazardaki çoğu yeni araç gibi elektrikli araba olduğunu söylememize gerek yok. Tek bir şarj aracın yüz altmış dört kilometre yol yapmasını sağlıyor. Volkar. İnanması güç geliyor ama kişisel araçlar standart bir dizüstü bilgisayarla aynı boyda olabilir. Volkar, Japon şirket Coco Motors'un parlak buluşu. Araç kendi kendini dengeleyen scooterlarla benzer şekilde çalışıyor. Ancak geniş bir platformda bulunan dört tekerleği sayesinde bu aracın dengesi arttırılmış durumda. Araç yalnızca iki nokta dokuz kilogram ağırlığında. Pratik şekli sayesinde araç rahatça saklanabiliyor ve taşınabiliyor. Örneğin Volkkar'ı sırt çantanızda kolayca taşıyabilirsiniz. Üstelik araç yalnızca yedi nokta beş santimetre kalınlığında, otuz beş santimetre uzunluğunda ve yirmi iki santimetre genişliğinde. Başka bir deyişle bu araç gerçekten de çok küçük. Maksimum seyahat hızı saatte on altı kilometre. Aracın güç rezervi sürüş moduna bağlı ve beş ila yedi kilometre arasında değişiyor. Volkkar'ın tamamen şarj olması yalnızca altmış dakika sürüyor. Ürünün fiyatı iki bin dolar. Novus One. Sıradaki araç bilim kurgu filmi sevenlerinizin çok hoşuna gidecek. Bunun tek nedeni ise aracın inanılmaz fütüristik bir görüntüsü olması. Novus One sanki bir filmden fırlamış gibi görünüyor. Ancak bu araç gerçek. Üstelik bu aracın ön siparişini hemen verebilirsiniz. Araç size otuz altı bin dolara mal olacak. Novus One, Alman uzmanlar tarafından tasarlandı ve şirket aracın iki önemli özelliğinin altını çiziyor. Novus One, bu skaladaki diğer tüm motosikletlerden çok daha hafif. Aynı zamanda da bu skalanın dışında kalan ve aynı ağırlıktaki motosikletlerden çok daha hızlı. Bu eşsiz tasarım sayesinde sürücüler tamamen yeni ve unutulmaz bir sürüş deneyimi yaşıyor. Bu nasıl mı mümkün oluyor? Tabii ki mühendislerin detaylara çok dikkat etmesiyle. Örneğin dış çerçeve tek bir parça karbon fiberden yapıldı. Motosikletlerin ağırlığı yalnızca altı nokta dokuz kilogram ve yüz yirmi beş kilogram taşıma kapasitesine sahip. Bu arada jantlar da karbondan yapıldı. Novus One'ın eşsiz, çatal şeklinde bir tasarımı bulunuyor. Aracın maksimum hızı sürüş moduna bağlı olarak farklılık gösterse de saatte seksen ila yüz yirmi kilometre arasında değişiyor. Carqon. Şu ana kadar gösterdiğimiz araçlar daha çok kişisel kullanım için tasarlanan araçlardı. Bu yüzden şimdi biraz daha aileye hitap eden araçlardan bahsedelim. Mesela Hollandalı uzmanların geliştirdiği Carqon bisikletine bir bakabilirsiniz. Carqon, bir bisikletin yük taşıyan versiyonu. Ancak bu araç mal taşımak için değil, çocukları taşımak için tasarlandı. Carqon'un tasarımı eşsiz. Ön tekerleklerle gidon arasında özel bir kutu bulunuyor.
Dışarıdan bakınca son derece sağlam görünen bu kutu aynı zamanda içerisinde çocuklarınızı güvenle taşımanız için yumuşak ve rahat olacak şekilde tasarlandı. Ayrıca bu kadar ağır bir yükü pedal çevirerek taşırken yorulurum diye endişelenmeyin. Çünkü Carqon iki güçlü batarya ile donatılmış elektrikli bir bisiklet. Bu bataryalar sayesinde aracın menzili yüz yirmi kilometreye kadar çıkıyor. Ayrıca aracın tekerlekleri de hem yolda hem de arazilerde maksimum konfora ulaşmak için özel olarak tasarlandı. Genel olarak neredeyse tüm iç bileşenler kişiye özel ayarlanabilir ve değiştirilebilir özellikte. Waveboat dört yüz kırk dört. Bugünkü videomuzdaki son araç sizi karadan çok uzağa götürmeyecek. Daha doğrusu sizi hiçbir yere götürmeyecek. Ancak sizi suda çok eğlenceli saatler yaşatacak. Aynı zamanda da herkesi şaşırtacak. Waveboat dört yüz kırk dört, standart bir jet ski ile kullanılmak için tasarlanmış bir modül. Yuvarlak çerçevede jet skiler için özel bir bölüm bulunuyor. Jet ski, Waveboat dört yüz kırk dörde bağlandığında ekstra yolcu koltuklarına sahip oluyorsunuz. Platform birkaç kişinin sığabileceği kadar geniş. Hatta güneşlenmek için platformda uzanabilirsiniz bile. Dışarıdan bakınca jet ski'ye bağlanmış olan Waveboat dört yüz kırk dört küçük, havalı bir yat gibi görünüyor. Aslına bakarsanız aralarında çok da bir fark yok. Platformun içinde birkaç tane saklama bölümü bile bulunuyor. Üretici su kayakları için farklı şekillerde ve güneş şemsiyeliği gibi farklı aksesuarlara sahip birkaç platform sunuyor. Araç, Kanadalı şirket Silver Wave Boats tarafından üretiliyor ve modellerin fiyatları yirmi altı bin ila otuz beş bin dolar arasında değişiyor.